Hmm. Çok acıkmışım ya. Ay, inanılmaz lezzetli.
Afiyet olsun.
İçinde salça mı var bunun?
Evet. Katarız biz, yakışır.
Ya bana bakmasana öyle Ferit. Kaç defa söyledim sana.
Nasıl bakmayayım?
Böyle işte.
Nasıl?
Ya sen tostunu yesene. Acıkmadın mı?
Ayşe, dudağının kenarında salça kalmış. Daha evine gitsek mi? Biraz kafa dinleriz ha?
Olmaz.
Neden?
Yani tamam, beni kuşlardan, ağaçlardan istedin. Ben sana evet dedim. Ama biz hala evli değiliz ki. Yani evliyiz ama değiliz.
Canım sen niye beni yanlış anladın ki? Yani ben konağın kalabalığından kaçarız, biraz baş başa kalırız diye istedim ama... sen nasıl istersen öyle olsun.
Kim arıyor?
Önemli değil.
Aç istersen. Açmayacak mısın?
İzninle. Bu kadar ısrarla aradığına göre önemli bir konu var galiba.
Hayatın tehlikede. Ben çok önemli bir şey öğrendim. Cesur denen adam seni öldürmeye kalktı. Fırtınaya ilaçlı iğne yaptı. Bunu ispatlayabilirim. Peki Cesur kimmiş biliyor musun?
Kim?
Kalp Yarası A T V'de.